Merhaba, ben Gülizar Balcı. Özel Sabriye Huzurevi ve Yaşlı Bakım Merkezi'nde yaşlı bakım personeli olarak görev yapmaktayım. Kurumumuz, yaşlı bireylerin yalnızca temel bakım ve ihtiyaçlarını değil, aynı zamanda güven, huzur ve aidiyet duygusunu da karşılamayı hedeflemektedir. Bu doğrultuda bakım ekibi, empati ve sorumluluk bilinciyle hareket ederek sıcak bir aile ortamı sunmaya ilke edinmiştir. Güler yüzlü ve profesyonel ekibimizle birlikte günlük bakım rutinlerinden kişisel bakımlarına, kıyafet tercihlerinden beslenme düzenlerine kadar tüm fiziksel ve duygusal ihtiyaçlarını karşılamak için titizlikle çalışıyoruz. Kurumumuzun temel prensiplerinden biri yalnızca bakım hizmeti sunmak değil, yaşlılarımızla güçlü ve içten bir bağ kurmaktır. Çünkü yaşlının sadece bugünü değil, her anı bizim için kıymetlidir. Sevgiyle bakım, huzur ile yaşam.